Zorlandığın bir dersin var mı?
Var öğretmenim. Türkçe dersinde çok zorlanıyorum.
Sen hiç çalışmıyor musun ki?
Çalışıyorum öğretmenim ama olmuyor.
Öğretmenim. Öğretmenim. Öğretmenim.
Ne bu telaş? Erkan ne oldu? Bir şey mi oldu?
Sizinle bir şey konuşabilir miyim öğretmenim?
Ya Tacım bir sonra seninle devam edelim konuşmaya, tamam mı?
Tamam hocam, görüşürüz.
Tamam. Hadi bakalım görüşürüz.
Öğretmenim, karşıma hayatımın fırsatı çıktı. Çok önemli bir maçım var. Ve bunu milli takımdan izlemeye gelecekler. Eğer kendimi gösterebilirsem de milli takımın altyapısına seçilirim.
E ne güzelmiş bu. Çok güzel bir haber. Ben inanıyorum sana, seni seçerler.
Ben de kendime inanıyorum öğretmenim. Ama maç tam da sınavların olduğu güne denk geliyor. Ben o gün sınava girmesem öğretmenim. Yardımcı olsanız.
Yani Erkan o bütün sınıfların ortak gireceği bir sınav. Hani benim inisiyatif kullanabileceğim ya da erteleyebileceğim bir sınav değil ki. Müdür beyin tavrını da biliyorsun zaten.
Ya rapor alsam öğretmenim? Olmaz mı?
Ya ailen rapor alabilecekse neden olmasın tabii ki. Bence önce sen git bir ailenle konuş, gelsinler müdür beyle bir görüşsünler. Hani belki rapora bile gerek kalmadan izin alabilirler.
Ailem de istemiyor ki öğretmenim. Hatta benim dışımda kimse istemiyor. Neyse boş verin öğretmenim. Hiç söylemedim size.
Erkan.
Boş verin öğretmenim.